Öncelikle ablam o videoyu silmedi arkadaşlar. İki defa paylaştık, iki defa ihlal yedi. Sebebi ise karşı tarafın videoda küfür etmesinden ötürü. Ahlakları o kadar, yapacak bir şey yok. Videoyu ablamın kanalından, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu bir. İkinciye geçmeden önce kendi adıma ve sizden çok özür diliyorum. O takıntılı şizofren sokak kızıyla yanındaki Mehe'ye şu anda laf göndereceğim için, aynı tartışmada bulunduğum için çok özür dilerim. Hadi ikinciye geçelim. Zaten herkes biliyor sizin takıntılı şizofren bir iftiracı olduğunuzu, hastalıklı insanlar olduğunuzu. Ama gel gelelim aşırı hoşuma gidecek sizi ifşalamak. Yani çok eğleneceğiz, o yüzden bunu yapıyorum. Yoksa kendinizi hemen böyle yüksekte görmeyin. O sokak kızı önce Yağmur'a iftira attı. Yok Mehe ile canlı yayın açıyor. Mehe yürüyor diye, kocasına yürüyor diye. Neyse kimse ciddiye almadı takıntılı olduğu için. Ondan sonra ablam mutfağa gidiyor acıktığı için. Mehe de oradaymış. Bu sefer işte Mert varken bir de üstelik yani düşünün. Neymiş efendim? Tuğba Mehe'yi yavşıyor. Neden? Mutfağa gitti çünkü.
Mahmut acıkıyor, mutfağa gidiyor. Hepimiz salonda oturuyoruz. Tuğba peşinden gidiyor arkadaşlar. 2 saniye sonra diyor ki ben Mahmut'un en sevdiğim patlıcanlarını yiyeceğim diye.
Ablam bu canlı yayınları gördükten sonra sokak kızını arıyor. Sokak kızına diyor ki canlı yayında benim hakkımda kötü bir şey söyledin mi? Mahmut'a yavşadığımı falan söyledin mi? Hayır kanka öyle bir şey yok. Öyle bir şey söylemiyorum diyor. Yalancı. Şaşırmadık. Onu da atacağım şimdi.
Yayında kötü bir şey demedim dedin değil mi?
Yayında nasıl bir kötü bir şey diyebilirim ki?
Benim Mahmut'a yavşadığımı falan ima etmedin değil mi?
Hayır, öyle bir şey ağzımdan çıkar mı? Saçmalama.
Tuğba sürekli Mahmut'la böyle göz göze gelip de acaba ne yapsam diye, nasıl sevgimi gösterebilirim diye Mahmut'un gözünün içine bakıp, anladınız mı? Yayında hepimizden daha çok Mahmut'la samimi arkadaşlar.
Ha, kötü bir şey demedin o zaman.
Onlar çeviriyor bu şekilde. Ben de şu anda story yazıyorum zaten.
Ablam bu sefer de Mehe'yi arıyor. Diyor ki işte benim bir yanlışımı gördün. Mehe de diyor ki ona benim karım şizofren takıntılı bir ruh hastası, onu dinleme.
Yayınlarda gömmüş beni. Sanki sana yavşıyormuşum gibi öyle bir şey hissettin mi? Bana elini vicdanına koyarak söyler misin? Ben sana o gözle baktım mı, öyle bir şey yaptım mı?
Melis takıntılı şizofren bir insan. Bunu sen de kabul ediyorsun. Ben de kabul ediyorum. Melis de kabul ediyor. Herkes kabul ediyor.
Mehe bile anlamış bunu. Mehe bile ona bakamayacağımızı anlamış. Bunun imkansız olduğunu anlamış. İmkansız kardeşim, ben Mehe'ye bakmam. Biz Mehe'ye bakmayız. Önce Yağmur'u, sonra ablamı, sonra beni. Sıra 10 yaşındaki Damla'ya gelecek. Görün bakın. Arda Mehe'den nefret ediyor. Arda da aşık dese sakın şaşırmayın. Erkekler size sesleniyorum. Sevgilerinizi sıkı tutun. Mehe'yi çalabilirler. Sıkı tutun sevgililerinizi. Buradan o sokak kızına sesleniyorum, tamam mı? Dünyada sadece bir tane erkek kalsın. O da senin mehen olsun. Dönüp bakmam. Benim seviyemde, benim tipimde bir insan değil. Yani göz ucuyla bile bakmam yani. Kafanı boşuna kurma kurma, bakmayız.
Ay bir de kafasında kurmuş, inanmış, bizim gibi üç çıtır güzel hanımefendilerin mehesine bakacağını düşünmüş. Sen kimsin? Senin mehen kim? Biz bakalım ona. Canım sen benim bakabileceğim çocukları bir düşünebiliyor musun? Standartlarının ne kadar yüksek olduğunu bir hayal edebiliyor musun? Sen o insanların arasında meheyi nasıl koydun? Yani ben meheye mi bakacağım? Senin mehene zaten sen bakmışsın, ancak senin gibi sen bakarsın. Terbiyesiz.